Merhaba arkadaşlar. Sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Sıfırdan İngilizce okuma metinlerini çalışacağız. Bu metinlerden arkadaşlar maksimum faydayı elde edebilmek için mutlaka bir kere benimle beraber dinledikten sonra bir kere daha veya belki iki defa, belki üç defa sıkılmayacağınız zamanlarda istediğiniz kadar bunu tekrar dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Böylece İngilizceniz daha hızlı gelişecektir. Çünkü İngilizce öğrenmenin en temel yöntemi öğrendiğiniz bilgileri tekrar tekrar dinlemek, okumak, bazen de yazmakla olur arkadaşlar. Hadi başlayalım. Daniel loves the beach. Love arkadaşlar sevmek, hoşlanmak demektir. Yani Daniel beach'ten yani kumsaldan, plajdan hoşlanır, sever. Every Saturday, Daniel and his family go to the beach. Her cumartesi günü, every her demektir. Her cumartesi günü Daniel ve ailesi go to the beach yani kumsala giderler, plaja giderler. They live far from the beach. Live yaşamak demektir. Far uzak demektir. Yani kumsaldan, plajdan uzakta yaşıyorlar. But once a week, once a week haftada bir defa demektir. The family gets into the car. Aile arabasına biner. Get into bir şeye binmek demektir. Arabasına biner. And Daniel's father drives for hours until they arrive. Yani Daniel'ın babası drive sürer, sürmektedir. Ne kadar arkadaşlar? For hours, saatlerce, for hours saatlerce demektir. Until they arrive, yani varana kadar, until bir yere kadar yani bir şeye kadar demektir. They arrive yani until they arrive, onlar varana kadar. Arrive bir yere varmak demektir. Yani Daniel'ın babası saatlerce onlar plaja varana kadar sürermiş. Daniel's parents love the beach. Daniel'ın anne babası, parent anne baba demektir. Parents anne baba yani ebeveynler. Anne babası plajdan hoşlanır. Daniel and his sister, Daniel ve onun kız kardeşi, and brother ve erkek kardeşi love the beach. Plajdan hoşlanırlar, plajı severler. The family's dog loves the beach very much.
Yani ailenin köpeği, family, burada üzerden yukarıdan virgül apostrof denir buna. Ailenin köpeği very much, çok fazla demektir. Ne yaparlarmış? Loves the beach. Yani plajdan çok fazla hoşlanırlar diyor. But it is a problem. Fakat o bir problemdir. Neymiş problem olan? To go to the beach. Yani plaja gitmek. Plaja gitmek bir problemdir. Ne zaman? Every week. Her hafta. Yani her hafta plaja gitmek bir problemdir, bir sorundur. Daniel's father gets tired from driving so many hours. Daniel'ın babası gets tired, yani yorulurmuş. Get tired bir şeyden yorulmak demektir. Burada he gets tired, yani Daniel'ın babası yorulur diyor. Neyden yorulur? From driving, sürmekten yorulurmuş. So many hours, saatlerce, çok fazla saat anlamında. The rest of the family gets tired from sitting in the car for so many hours. Yani the rest of the family, ailenin geri kalanı. The rest geri kalanı demektir. The rest of the family, ailenin geri kalanı. Gets tired, yorulurmuş. From sitting, oturmaktan yorulurmuş. In the car, arabada oturmaktan yorulurmuş. For so many hours, saatlerce. Daniel's mother says, Daniel'ın annesi diyor ki, it is fun in the beach. Plajda olmak eğlenceli. It is fun eğlenceli demektir. In the beach, plajda olmak. But it takes too much time. Çok zaman alır. Fakat, but fakat demektir. Fakat çok zaman alır. Ne zaman alırmış? To get there and back. To get there, oraya gitmek, and back ve geri dönmek çok zaman alır diyor. Daniel and his sister and brother are very sad. Daniel ve onun kız kardeşi ve erkek kardeşi neymiş arkadaşlar? Very sad. Çok üzgünler. Sad, üzgün demektir. They want to go to the beach.
They want to go. Onlar gitmek istiyorlar. Nereye? Beach, to the beach. Yani plaja gitmek istiyorlar. I want to go to the beach. Ben plaja gitmek istiyorum. They want to go to the beach. Onlar plaja gitmek istiyorlar. But it is a problem. Fakat o bir problem. Neymiş problem olan? Şimdi söylüyor. They try to go to swimming pool. They try to go the swimming pool. They try, onlar deniyorlar. Ne deniyorlar? They try to go. Gitmeyi deniyorlar. Nereye gitmeyi deniyorlar? The swimming pool. Yani yüzme havuzuna gitmeyi deniyorlar. Swimming pool, yüzme havuzuna gitmeyi deniyorlar demektir. Swimming pool, yüzme havuzu demektir. Onlar yüzme havuzuna gitmeyi deniyorlar. But it is not the same thing. But, fakat, it is not the same. O aynı değil. It is not the same thing. O aynı şey değil. Same aynı demektir. Thing şey demektir. Same thing aynı şey. But it is not. But it is not the same thing. Aynı şey değil. One day Daniel's parents come to talk with the kids. One day, bir gün, Daniel'ın anne babası come to talk. Come gelmek demek. Come to talk konuşmaya gelmek. Ne yapıyorlarmış arkadaşlar? Konuşmaya geliyorlarmış. Bir gün Daniel'ın anne babası konuşmaya geliyorlarmış. Kim ile? With the kids, çocuklarla. They say, onlar diyorlar ki, we have a problem to go to the beach every week. Bizim bir problemimiz var. Ne problemiymiş? To go to the beach every week. Her hafta plaja gitmek problemimiz var diyorlar yani. But we love the beach. Fakat biz plajdan hoşlanıyoruz. And you love the beach. Ve siz de plajdan hoşlanıyorsunuz. And the dog loves the beach. Ve köpek de plajdan hoşlanıyor. Dikkatinizi çekti mi arkadaşlar? Dog olduğu zaman sonuna loves yani S takısı getirdik. Çünkü it loves. We, you, I love olur. It, he, she, it loves olur. So we have a problem. We have a solution. So öyleyse demektir. So öyleyse demektir. We have bizim var demektir. Bizim var. Neyimiz? Bir çözümümüz var. Solution çözüm demektir.
We need to live near the beach. We need to yapmamız gerekir. Live yaşamamız gerekir. We need to live yaşamamız gerekir. Near yakınında, the beach. Plajın yakınında yaşamamız gerekir. Daniel and his sister and brother are very happy. Daniel, onun kız kardeşi ve erkek kardeşi are very happy. Happy mutlu demektir. Çok mutlular. Now they live near the beach. Now şimdi, they live yaşıyorlar. Plajın yakınında, near the beach. They go to the beach every day. They go gidiyorlar, to the beach plaja gidiyorlar, every day her gün. Evet arkadaşlar, böylece hikayemizi de böyle sonlandırmış olduk. Bu hikayeyi arkadaşlar tekrar tekrar okumanızı tavsiye ediyorum. Böylece de okuduklarınızı daha iyi pekiştirmiş olacaksınız. Bunlar zihninizde daha kalıcı yer edecektir. Tekrar tekrar okuduğunuz zaman bunları benim gibi artık anlatabilecek duruma geleceksiniz. Bu hikayeden de ne anladıysanız arkadaşlar kendi kendinize yapabildiğiniz kadar. Bazen böyle çok yapamayacaksınız. Bazen çok becerikli yapacaksınız. Ama videoyu birkaç tekrar dinleyeceksiniz ya. Onlar da daha kolaylaşacak. Yapmanızı istediğim şey arkadaşlar ne anladıysanız bir iki cümleyle bunu anlatmaya çalışmanız. Birinci videoyu tekrar ettiğinizde belki bir iki cümle söyleyebileceksiniz. İkinci tekrar ettiğinizde 2-3 cümle söyleyeceksiniz. Üçüncü tekrar ettiğinizde belki de tamamını anlatabilecek duruma geleceksiniz. Onun için tekrarlı tekrarlı yapmanızı tavsiye ediyorum. Ama bunu sıkılmadan, yani üst üste 3-4 defa izlemek yerine günün bir bölümünde bir defa, bir bölümünde bir defa, sonra bir defa, belki başka bir gün bir defa böyle yaparsanız daha eğlenceli olur. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.